Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Esenboğa Teknik Analiz ile karşınızdayım. Geçen hafta incelemiştik. Yine düşen kanal bandında hareket ediyor. Hatta biraz olsun yataya bağlamış gözüküyor şu anda Esenboğa. Destek noktalarımız 25.91, 24.68'de gözüküyor. Direnç noktalarımız 30.08 ile 31.20'de. Yön arayışında yataya bağladığı için aşağı gelirse destek noktalarını test edecektir. Yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirecekse de direnç noktalarını test edecektir. İndikatörlerimize baktığımız zaman RSI hareketli ortalamamız şu an yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor. Şu an bu güzel, olumlu bir hareket. Stokastiğe bakalım. Stokastiğe baktığımız zaman stokastik aşırı satım bölgesinde yer alıyordu. Burası aşırı satım bölgesi olsa da hissenin dip yaptığını, buralardan bir tepki alımı gelebileceğini ifade eden bölgelerdir. Şu anda az da olsa kendini 20'nin üzerine alım pozisyonu içerisine sokmuş gözüküyor. Yani aşırı satış bölgesinden çıkmış gözüküyor şu anda. Bu da en azından olumlu bir gösterge şu an için. Stokastik RSI'ye baktığımız zaman stokastik RSI de güzel, hareketli ortalama yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor. Stokastik RSI de yine aşırı satış bölgesinde yer alıyordu. Yine dediğim gibi buralar hissenin dip yaptığını, tepki alımı gelebileceğini ifade eden bölgelerdir. Buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmesi yüksek bir ihtimal. Direnç bölgelerini test edebilir şu anda görüntü bakımından indikatörlerine baktığımız zaman. Günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman 9 günlük hareketli ortalamamızın altında seyrediyor. 9 günlük hareketli ortalamamız 27.92'ye tekabül ediyor. 27.92'nin üzerine atabilirse kısa vadede yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. 5 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 5 günlük hareketli ortalamamız 27.66'ya tekabül ediyor. 5 günlük hareketli ortalamamızın az da olsa üzerinde kapatmışız. Anlık fiyatımız 27.74. Biraz olsun güç kazanmış gözüküyor şu anda. Bu da en azından olumlu bir rasyo şu an için. 20 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 20 günlük hareketli ortalamamız 29.02'ye tekabül ediyor. 29.02'nin üzerine atabilirsek buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Şu an benim günlük hareketli ortalamalarından ve indikatörlerinden anladığım kadarıyla yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Yani direnç bölgelerini test edebilir. O yüzden şu an direnç bölgelerini takip etmemiz daha sağlıklı olacaktır. Hatta şurada 29.16'da da bir direnç bölgemiz var. 29.16'yı hacimli bir şekilde kırabilirse 30.08 ve 31.20'yi test edebilir. Zaten 31.20'yi de kırabilirse biraz olsun düşen trendi kırmış olacak. Biraz daha güçlenecek Esenboğa. Bu bölgeyi, yani şu bölgeyi takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.